Demiştim ki birinci yurt oda turu videosu çekeceğim. Çünkü kendim buraya gelecekken, okula gelecekken hiç tam olarak istediğim gibi bir yurt turu bulamamıştım demiştim. Ee, ben çekeceğim demiştim. Tabii yine lafımızın arkasında durmamışız. Sonra geçen bir yorum geldi. İşte yurt turu videosunu hala atmamışsın, abone oldum bekliyorum falan diye. Benim de motivasyonum bu. Hemen üç gün içinde bugün çekiyoruz videoyu. Arkadaşlar burası yurdun girişi. Buradan turnikeye kart basıp yurda giriyoruz. Burası giriş katı ama e, ikinci kat. Gel buraya. <laughs> Tamam. E, sonra alt kat aslında eksi bir ama birinci kat. Şimdi yukarı çıkıyoruz.
Dermanı süner derdin, yok mu başka?
Şimdi bir x'e geçiyorum. Burası koridor. Burası <laughs> dördüncü kat. Şimdi arkadaşlar odaya giriyoruz. Şimdi burası dört yüz onuncu oda. Birinci yurdun stili bu şekil. Giriyoruz. Burada sonra dört tane daha oda var. Şimdi dolaplar burada. Ee, bu benim, bu oda arkadaşımın. Bu ikisi buranın. Sonra buradakiler için de, şunlar için de öyle. Sonra işte bu benim, bu oda arkadaşımın falan. Bunlar da birer kişi için. İki tane dolap. Burası duş. Burası lavabo. İşte bir X. Sonra burada klozet var. Ve burası çok küçük. Yani ben bile zor sığıyorum. Bir de bu yurdun dizaynında erkek yurtları var. Onlar nasıl sığıyor hiç bilmiyorum. Şimdi odaya giriyoruz. Giriyoruz. Bu arada odayı topladım. Bak odaya ne kadar toplu. Şimdi burası Hazal'ın yatağı. Bu oda on metrekare. Şöyle şu şekil. Şimdi gidiyoruz. Şu şuradan itibaren kalan yer benim. Burada iki tane açık raf var. Böyle kapalı dolap var iki tane. Çekmecemiz var. Altta dolabımız var. Sonra yine iki açık raf, iki dolap. Yani her şey birbirinin simetriği. Orası Hazal'ın tarafı. Ee, burada şöyle lambalarımız var. Sonra burada şöyle lambalar var. Biz hep sarıları açıyoruz da. Bak kapat beyazları.
Aç saraları abi. En iyisi böyle oluyor. Ee, sonra o askılığı biz oraya kendimiz astık. Yani orada yok normalde. Ee, işte böyle bir şey var. Ya o da böyle. Odada çok bir şey yok. Dolaplar daha çok dışarıda. Bir de e, baza açılıyor. Tamam, bu kadar. Açılıyor yani. Altı var. Ee, burası pencere. Şöyle. Böyle. Bir petek var odanın içinde.